Toronto Pearson Havalimanı'nda yaşanan korkunç uçak kazası. Fakat olayın en şaşırtıcı yanı şu, kimse hayatını kaybetmedi. Peki seksen kişiyi taşıyan bu uçak nasıl oldu da piste ters döndü? Bu kaza neden meydana geldi? C R J dokuz yüz uçakları güvenilir mi? Gelin detaylara birlikte bakalım. Tarih on yedi Şubat iki bin yirmi beş, saat on dört kırk beş. Delta Airlines'a bağlı Endeavor Air tarafından işletilen Bombardier C R J dokuz yüz, Minneapolis'ten Toronto'ya uçuyordu. Her şey yolundaydı, ta ki iniş anına kadar. Pilotlar yirmi üç numaralı pist için I L S yaklaşmasını gerçekleştiriyordu. Ancak hava durumu fazlasıyla zorluydu. Yan rüzgar otuz beş knota kadar çıkıyordu. Hava sıcaklığı eksi sekiz dereceydi, pist hafif karlı ve kaygandı. Uçak piste temas ettikten saniyeler sonra kontrolden çıktı. Bir anda kanadını vurdu, takla attı ve ters döndü. Alevler yükselmeye başladı ama büyük bir şans eseri yangın kısa sürede söndü. Korkunç kazadan seksen kişi sağ kurtuldu. Ancak on sekiz kişi yaralandı. İkisinin durumu ağırdı. Hava trafik kontrolü ve pilotlar arasındaki konuşmalar kazanın ne kadar ani gerçekleştiğini gösteriyor.
Toronto Tower, Endeavor forty-eight nineteen, on tack, uh, I was two three.
Endeavor forty-eight nineteen, Toronto Tower, wind two seven zero twenty-three, gust thirty-three, clear to land on runway two three. You might get a slight bump in the glide path, there'll be an aircraft in front of it.
Clear to land, two three, Endeavor forty-eight nineteen.
O anları gören tanıklar kurtarma ekiplerinin hızla olay yerine ulaştığını ve yolcuların panikle uçağı terk ettiğini söylüyor. Peki bu uçak neden takla attı? Uzmanlar şu üç ihtimali inceliyor. Yan rüzgar etkisi. C R J dokuz yüzün maksimum yan rüzgar limiti aşılmış olabilir mi? kırk derecelik çapraz rüzgar inişi kontrol edilemez hale getirmiş olabilir. Pist şartları ve kaygan zemin, kar ve buz nedeniyle pist yüzeyi kaygandı. Tekerleklerin yeri tutamaması uçağın savrulmasına neden olmuş olabilir. Pilotaj hatası mı? Uçuş verileri inceleniyor. Pilotlar inişte yanlış bir hareket yaptı mı? Kanada Ulaştırma Güvenlik Kurulu ve A B D'den gelen Ulusal Ulaşım Güvenlik Kurulu ekibi kara kutu kayıtlarını incelemeye başladı. Bombardier C R J dokuz yüz bölgesel jetlerin en popüler modellerinden biri. yetmiş altı ila doksan yolcu taşıyor, beş yüz on beş mil saat hızında uçuyor ve iki bin deniz mili menzile sahip. Ancak son bir ayda iki C R J kazası yaşandı. Washington D C'deki American Airlines kazasından sonra bu ikinci büyük olay. Peki C R J dokuz yüz gerçekten güvenilir mi? Gerçek şu ki C R J dokuz yüzler bugüne kadar ölümcül bir kaza yaşamadı. Ancak üst üste yaşanan bu olaylar hava yollarının güvenlik önlemlerini gözden geçirmesine neden olabilir. Sonuç olarak Toronto'daki kaza büyük bir faciaya dönüşebilirdi ama şans eseri kimse ölmedi.
Bu olay hem uçak tasarımı hem de havacılık güvenliğinin ne kadar geliştiğini gösteriyor. Peki, sizce bu kazanın nedeni ne olabilir? Yan rüzgar mı, pistin kaygan olması mı, yoksa pilotaj hatası mı? Yorumlara yazın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktaracağız. Görüşmek üzere.